Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kısır videosu hazırladım. Umarım izlerken büyük keyifle izlersiniz. 2 su bardağı ince bulgurumu, yani köftelik bulgurumu bu şekilde geniş bir kasemin içerisine alıyorum. Üzerine aynı bardakla kaynamış su ekliyorum. 2 su bardağı. Evet, birazcık karıştırıyorum. Ve kapağını kapatarak en az yarım saat kadar bulgurlarımın şişmesi için bekletiyorum. Kısırımın salçalı sosu için 1 çay bardağından 2 parmak eksik zeytinyağı tavama alıyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Evet, birazcık karıştırıyorum. Ben salçalı çok sevdiğim için 1 yemek kaşığı domates salçası daha ilave ediyorum. Sizler isterseniz 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı biber salçası kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben çok salçalı seviyorum. Evet, şimdi salçamı güzelce kavuruyorum, salçalarımı. Gördüğünüz gibi salçalarım gayet güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Eğer seviyorsanız bir tatlı kaşığı da nane ekleyebilirsiniz. Benimkiler sevmiyor. Ve birazcık çevirip ocaktan alıyorum. Evet, bulgurlarımı gördüğünüz gibi yarım saat beklettim ve gayet güzel bir şekilde kabardı. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, şimdi salçalı karışımımı ekliyorum üzerine. Siz göresiniz diye tavayı ters tuttum ama gördüğünüz gibi kenarından birazcık aktı. İçindeki de ziyan olmasın diyerekten bir kaşık bulgurdan ilave ettim ve güzelce salçaları alıyorum. Şimdi bir tane limon suyunu ekliyorum içerisine. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada yağ az gelirse gözünüze yağ ilave edebilirsiniz. Benimkinin yağı tam geldiği için ben yağ eklemiyorum. Evet, gayet güzel bir şekilde karıştırıyorum şimdi. Evet, içerisine yarım demet maydanoz ekliyorum. 5 dal ince doğranmış taze soğanımı ekliyorum ve hepsini güzelce karıştırıyorum şimdi. Evet, gayet güzel bir şekilde karıştı şimdi. Bu aşamada tadını kontrol edip tuzu, limonu eksikse ilave edebilirsiniz. Evet, ben tadına bakıyorum. Gayet güzel. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi benim kısırım şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.